Merhaba arkadaşlar, ben JOOP TV'den Selvi.
Ben Gamze.
Sapan Konulara hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Konumuz şehir efsaneleri.
Şehir efsanesi. <laughs> Evet.
Ne gülüyorsun ya? Şehir efsaneleri. Şimdi bak, bir tırt bir hikayeyle başlayacağım.
<laughs> Tamam. Beklentiyi çok yükseltmeden.
Şimdi şoförün biri arabasının radyosuyla oynarken düğme yere düşmüş.
Hı.
Sonra eğilmiş, bu düğmeyi yerden almaya çalışırken paniklemiş, panikle frene basmış. Sonra o sırada arkasından gelen bir tane motosikletle arabaya arkadan çarpmış.
Hı hı.
O sırada bagajın kapağı açılmış. Motosikletli bagajın içine düşmüş.
İçine girmiş.
Ondan sonra şoför doğrulup aynadan bakmış, bir çarpma şeyi hissetmiş ama arkada hiçbir şey olmadığını görünce olduğu gibi devam etmiş. Yolda devam ederken bagajın kapağı tekrar kapanmış. Motosikletli de içinde kalmış.
Hı.
Sonra eve gitmiş, bagajı bir açmış, bakmış aa bir adam falan.
Burnunda da düğme.
O demiş, <laughs> o demiş sen nereden, o demiş sen nereden.
<laughs>
Böyle salak bir hikaye.
E peki adam arabanın içine girince bayılmış mı?
Bayılmış çarpmanın etkisiyle herhalde.
Ha çünkü yatıp beklemiş <laughs> yani biri bulsun diye.
Yok, bağırmış, çağırmış, çırpınmış. Şoför onun sesini duyup bagajı açmış, bakmış.
Ha.
Ha demiş bu, sen kimsin, o demiş sen kimsin. Böyle tırt bir hikaye.
<laughs> Gerçekten sırtmış.
Daha iyileri vardı. En kötüsünü en başta verdim. <laughs> Evet.
Evet. Evet, daha iyisine gel.
Vehbi Koç.
Kim?
Arif Verimli Hoca'yı bilir misin? Kim?
Heh.
Vehbi Koç ölmeden önce oğlu Rahmi'yi çağırmış. Demiş ki oğlum demiş, ben ölürsem beni demiş çoraplarımla gömün demiş. Beni demiş çoraplarımla gömün. Bir tane de mektup bırakmış. Demiş ki bu mektubu da ben öldükten sonra başın sıkıştığında, çaresiz kaldığın bir sırada aç demiş. Ama öyle olur olmaz açma yani. Sonra Vehbi Koç ölmüş.
Hı hı.
Tamam. Hani vasiyeti ya çorapla gömmek. Rahmi Koç böyle gitmiş imamlara demiş biz çorapla gömeceğiz falan. O imam demiş yok, öteki imam demiş yok falan. Başkasını getirmiş, başka imama çorapla gömeceğiz. İkna etmeye çalışmış. Kimse ikna olmamış çorapla gömülmesine. İmamlar kabul etmiş. Tabii Rahmi'nin başı sıkışmış. Babasının mektubu aklına gelmiş. Sonra mektubu açmış. Mektupta şöyle yazıyormuş. Gördün mü oğlum Rahmi? Ben ki Türkiye'nin en zengin adamıyım ama mezara bir çorap dahi götüremiyorum. Ya demiş işte nerede benim bak
Ha. <laughs> Nerede benim param? İşte dövme yapsaydı böyle <laughs> olmaz.
ya hikaye.
Sonuç?
En vurucu hikayem bu.
<laughs> Bu muydu?
Yok ya, daha iyileri var.
Ha, benim çok iyi bir hikayem var.
Hadi.
Ama en son okuyacağım.
Sona saklama ya.
<laughs> Onu okumayacağım da başka bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Güney Afrika'da bir tane Pinky Pinky diye <laughs> bir <laughs> hayır, kadınlara görünen bir iblis.
Adından belli devamının nasıl geleceği Pinky Minky. Ha.
Tamam mı? Tuvalete giden kadınları hedef alıyormuş. <laughs> Pembe saçlı Pinky Pinky pembe saçlı bir iblis <laughs> ve pembe iç çamaşırı giyen kadınları hiç sevmiyormuş.
Pinky Pink.
Onlara saldırıyormuş. <laughs> Dikkat edin.
Kadınların donunu mu kovalıyor yani?
<laughs> Böyle açıyor, çataldan bakıyor.
Bakayım pembe, bunu takip edeyim.
Pembe ve aynen.
Düşüyor peşine.
Sonra saldırıyor.
İblisin de işi yok ya, yemin ediyorum.
<laughs> Sevdim.
İsmi güzel, korkutmuyor Pinky Minky.
Pinko. Aynen.
Karşılaşmak için pembe don giyen kadınlar vardır net.
<laughs> Kesin vardı.
1970'li yılların 1970 1970'li yılların sonunda Ankara'da meydana geldiği rivayet edilen bir olaymış. Hatta gazetelerde falan da yazmış. Nasıl yazdılar gazetede bilmiyorum yani çünkü çok saçma.
Hı.
Yeni mahallede bir kadın hafta sonu pazara gitmek için yola çıkmış. Yolda giderken karşısına bir tane yılan çıkmış. Yılan demiş ki teyze demiş kafamı tutar mısın demiş. Kafamı tutman lazım demiş. Teyze demiş ki aman demiş evladım işte sen yılansın falan, ben senin kafanı nasıl tutayım? Nasıl tutayım demiş.
Ya aman oğlum sen yılansın. <laughs> Saçmalama, öyle şey mi olur?
Kadın telaşlanmış. O zaman demiş yılan.
Hemen
O zaman demiş ben demiş şuradaki deli.
<laughs> diyor ya yalnız tonlama, vurgu hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinden.
Yılan demiş ki o zaman demiş. Ben <laughs> ne yapayım anlamadım.
Ya demiş o zaman demiş.
Tıslayayım mı ya? Ne yapayım? Tıslayayım mı ben? Ne yapayım? Ben demiş şuradaki deliğe demiş gireyim.
<laughs> Bir zahmet.
Şuradaki deliğe demiş gireyim demiş. En azından kuyruğumu tut. Girince benim kuyruğumu tut demiş.
Aman yılan <laughs> saçmalama.
Kadın mecburen, nasıl bir mecburiyeti varsa mecburen kabul etmiş, yılanın kuyruğunu tutmuş.
Ne normal. Hı.
Neyse bunun üzerine yılan delikten geri çıkmış. Teyzeye demiş ki eğer demiş kafamı tutsaydın kıyamet kopacaktı. Gövdemi tutsaydın kıtlık olacaktı. Kuyruğumu tuttun Ankara kışın soğuk olacak demiş. <laughs> Ankara'nın <laughs> evet kışlarının soğuk olması kadının evet.
Ayazı bu yüzden. Ulan teyzeye bak be. Yemin ederim hayatımızı kurtarmış ya.
Evet. Evet. Amerika ile Japonya ciddi bir teknoloji yarışındalarmış. Çok, ha?
Günümüz mü? Günümüz mü? Bahset.
Bilmiyorum tarihi de.
<laughs> Tamam.
Ama günümüzdür yani teknoloji konusunda çünkü icat çok büyük bir icat, şimdi söyleyeceğim.
Evet.
Neyse Japonlar işte sürekli böyle bir adım öndeler falan, hep böyle kazanıyorlar falan. Amerikalılar uyuz oluyor falan. Bir şey icat etmeye çalışıyorlar. Gidiyorlar bir tane bıçak icat ediyorlar. Neyse bu bıçak kılı ikiye bölen bir bıçak. Tamam mı?
Hı.
Hemen Amerikalılar diyor ki bunu hemen Japonlara gönderelim falan, havamız olsun işte. İkiye böldükleri bir kıl bir de işte bıçağı gönderiyorlar. Bunu icat ettik falan böyle böbürleniyorlar. Sonra Japonlar da hayır be.
Bunu da harakiri yapıyor. <laughs>
İkiye böldükleri o kılların üzerine delik açıyorlar. Onu geri gönderiyorlar. Neyse Amerikalılar tabii şey böyle vaa bu nasıl olabilir falan filan. Sonra bir külçe altın gönderiyorlar, kutuluyorlar falan böyle güzel. Külçe altın gönderiyorlar işte Japonlara tebrik için. Sonra Japonlar o külçe altınları koydukları kutuları da delip öyle geri gönderiyor.
Ya ne yapıyorlar? Diyorlar.
Teknoloji konusu.
<laughs> Ne yapıyor olabilirler? Ya niye delik açıyorlar?
Teknoloji konusu. Sizin yaptığınızı biz deleriz, geçeriz şeyi veriyor, imajı veriyor.
Bu mu yani? Evet, Japonlar akıllı diyoruz da.
Efsane Amerika ile Japonların teknoloji kapıştırması efsanesi yani nasıl
Neyse benim daha iyi bir <laughs> hikayem var.
tatmin olmuyor arkadaş.
Birleşik Arap Emirlikleri'nin en ünlü cini.
Cin.
Cin. Umm al-Duwais diye bir cin.
Ne?
<laughs> İlk başlarda erkekleri kendisine çekmek için güzel bir kadın olarak görünüyormuş. <laughs> Sonra yanına çektikten sonra gerçek yüzünü gösterip erkekleri yiyormuş. <laughs>
Aa, helal lan.
Umm al-Duwais, unutmayın bu ismi.
Adını söyleme. <laughs> Geliyor.
Umm al-Duwais.
İki derviş semada uçuyorlarmış. Sonra yorulmuşlar. Bir şehrin üstüne gelmişler. Dervişlerden biri demiş ki konalım mı şuraya demiş. <laughs> Demiş ki konalım mı şuraya? <laughs> Öbür derviş de demiş ki kon ya demiş. Şehrin adı Konya olmuş. <laughs>
Ay öleceğim.
Eski zamanlarda bir gelin atıyla evden uğurlanıyormuş. El emeği göz nuruyla işlediği gelinliği ata takılınca ata kızmış. Malat demiş. <laughs> Sonra dönmüş sinirli kocası demiş ki ne oldu ya?
Malat. Malatya.
Ne oldu ya demiş. Kadın da demiş ki Malatya demiş. <laughs> Malatya olmuş. Bir zamanlar Yonat'ında bir kral varmış. Halkı isyan etmiş. Kral böyle kızıyormuş halkına falan. Vergiyle cezalandırmaya karar vermiş. Halk da pişman olmuş. Kraldan af dilemek için böyle afyon, afyon. <laughs> Orasında afyon olmuş. Bir grup Erciyes Dağı'nda kayıyorlarmış. Bir tanesi seri kay, seri kay, seri kay diye bağırıyormuş. Orası Kayseri olmuş.
Bir gün bir kadının bir kızı varmış. Kızı ağız kanseriymiş. Sonra kadın Allah'a hep dua ediyormuş. Allah'ım kızımın ağzı düzelsin. <laughs> Kanseri geçmiş falan. Ama kızının durumu gittikçe kötüye gidiyormuş her seferinde. Sonra artık konuşamaz hale gelmiş. Artık tamamen bozulmuş. Sonra şeytana yalvarmış. Allah'tan bir şey göremeyince <laughs> şeytana yalvarmış. Şeytan da kadına demiş ki eğer benim için bir marka oluşturursan <laughs>
<laughs> Marka. Evet.
aynen kızını iyileştiririm. Kadın da bunun üzerine evet.
Şeytan marka giyer. Oradan mı? Harbi mi?
Hayır değil. Kadın da bunun üzerine Hello Kitty markasını <laughs> yaratmış.
Niye?
Marka büyüdükçe zamanla iyileşmiş kız. Kadın markayı kızın adına yaptığı için Hello Kitty'nin ağzı yok <laughs> arkadaşlar.
Aa öyle mi?
Hep böyleymiş.
O yüzden mi yokmuş?
Aynen. Hello Kitty hikayesi.
Bu kesin doğrudur. Bu efsane değildir.
Ben de öyle düşünüyorum. Böyle <laughs> Hello Kitty de böyle doğmuş.
Bir çocuk uçuş sırasında doğarsa havayolu şirketi tarafından ödüllendirileceği gibi bir efsane varmış. Çocuğun ödüllendirileceği ama hiçbir zaman da olmamış öyle bir şey. Yani uçakta doğan çocukları böyle ödüllendirmemişler. Ama bir tane işte efsaneye göre 1996'da Pasifik Asya <laughs> Hava Yolları'nın bir uçağında 7 aylık bir kadın işte doğum yapmış.
Pasif kalk.
Ondan sonra prematüre doğmuş çocuk tabii. Neyse iyileşmiş falan. Havayolu şirketi uçaklardan birine bebeğin adını vermiş. Darara Sami. Yıldız ışığı anlamına geliyormuş. Uçağın adı Darara Sami'ymiş. Çocuğa da jest olsun diye çocuk ömür boyu havayolu şirketinden ücretsiz faydalanabilecekmiş.
Benim bildiğim uçakta doğan çocuklara şey veriliyor yani
Doğru muymuş? Yağız onayladı.
her ülkeye vizesiz geçiş hakkı gibi bir şey veriliyor diye biliyorum. Bir de mesela hangi uçuş şirketinde doğum yaptıysa, doğduysa ömrü boyunca o şirketten ücretsiz uçuş hakkı oluyormuş.
Bir tane ilahiyat fakültesinde hoca sınav yapacağım demiş. Bütün öğrenciler amfinin önüne gelmişler. Sonra amfinin kapısında yazı yazıyormuş. Sınav işte bilmem ne amfisinde olacak diye. Bulundukları yere çok uzakta bir amfi. Neyse bütün öğrenciler haldır haldır sınava yetişmeye çalışmak için böyle koşmaya başlamışlar. Çıkış kapısının önünde yaşlı böyle döküm döşek bir adam var.
<laughs> Döküm döşek.
Kötü görünümlü, yardım istiyor. Her geçenden yardım istiyor falan böyle. Öğrenciler tabii acele ettikleri için sınava yetişmek için onu görmezden geliyorlar adamı. Devam ediyorlar, amfiye yetişmeye çalışıyorlar. Sonra işte hoca geliyor, sınavınız bitti diyor. Ondan sonra herkes tabii sınav olmadık ki kağıtlar falan filan.
Sınavınız oldunuz diyor. Kapıdaki adamı görmediniz, para vermediniz, yardım etmediniz. Sizin sınavınız buydu diyor.
Hı.
Efsane.
<laughs>
Şey var ya, sınav kağıdına
Sonda belirtmesi. Efsane.
kallavi yani adam, anladın mı? Onu göstermeye. Bir de şey vardı ya, sınav kağıdına risk nedir, risk budur yazıp boş kağıt veriyor.
Evet. Aa, o çok iyiydi ama.
Aynen.
Ağrı Dağı'nın şu an bulunduğu yerde bir zamanlar ova varmış. Burada yaşayan bir köylünün iki kızı var. Abla kardeş bunlar. Neyse odun toplamaya gidiyorlar bir gün. Topluyorlar falan. Sonra abla olan bütün odunları kız kardeşinin omzuna yüklüyor, sırtına yüklüyor.
Haklı.
<laughs> Sonra yürümüşler falan. Biraz gittikten sonra kız kardeş demiş ki belim çok ağrıdı abla, ne olur biraz da sen taşı.
<laughs> Yok.
Ablası hiç umursamamış, yok demiş.
Yine haklı.
Hayatına devam etmiş.
Ablalık bunu gerektirir.
Aynen. Biraz daha gitmişler. Kız yine yoruldum. Çok ağrıdı belim. Hadi sen al. Sen al falan demiş. Yine <laughs> ablası yine hayır demiş.
<laughs> Ben de olsam.
Bana bir şey olmasın da sen <laughs> yürü.
Aynen, sen taşı.
Aynen.
Başladım, bitir.
Sonra küçük kız dayanamamış. <laughs> Abla abla senin gibi ablam olacağına <laughs> senin gibi ablam olacağına burada bir dağ olaydı <laughs> demiş.
Ablası birden dağ mı olmuş?
Evet, sonra demiş ki dağ olasın, taş olasın, uzun uzun kış olasın, belimdeki ağrı adın, seller, yağmurlar muradın olsun. Böyle bir ahta bulunmuş kıza, beddua etmiş. Ablası durur mu? <laughs>
Nasıl kinlenmiş?
O da vermiş veriştirmiş. Senin gibi kardeşim olacağına taş olsun, saçları çayır, etekleri bayır olsun. <laughs> Başın dilin gibi sivri, yamacın boynun gibi eğri.
Oha!
<laughs> Adın da benim gibi ağrı olsun diye. Sonra bir gürültü olmuş. <laughs> Biri büyük ağrı, biri küçük ağrı, ikisi de dağ olmuş.
Oha! Güzel bu, beğendim bunu.
Evet, favorimi en sona bırakacağım dedim. O buydu işte.
Aynen, güzelmiş. Son olarak bir efsanem daha var. Hasankeyf'te iki yollu minare var. İki yollu minarenin efsanesi de şöyle. İki tane cami yapıyorlar, tamam mı? Usta ve çırak.
Bu ikililerin sonu hep sıkıntı ama <laughs> hadi bakalım.
Ustanın... Yo. Usta diyor ki sen cami yapamazsın diyor. Çırağı aşağılıyor falan. Çırak diyor ki yaparım ederim falan. O zaman işte köy halkıyla bir şey kuruyorlar. Köy halkı diyor ki iki tane farklı minare yapmaya başlayın işte. Kiminki daha önce biter ve daha güzel olursa o kazanır. Neyse işte usta gidiyor bir yerde başlıyor. Çırak geliyor bir yerde başlıyor. İşte çırağın minaresi bitiyor. Usta geliyor nasıl olur falan filan sinirleniyor, tamam mı? Çırağı kovalamak için caminin içinden koşuyor. Çırak önde, usta arkada koşuyorlar. Sonra bir yerde çırağı kaybediyor. Yukarı çıkıyor, bir bakıyor çırak aşağıda. Sen oraya nasıl indin falan filan diyor böyle. Kafayı yiyor tabii. Sonra sinirleniyor, minareden aşağı atlıyor usta.
Hı.
Usta böylelikle ölüyor. Ama minarenin olayı yani niye karşılaşmadan mesela peşinden koşarken bir anda gözden kaybolup aşağıda bulması. Minarenin merdivenlerini DNA sarmalı şeklinde yapmış. Dolayısıyla oradan çıkıp diğer taraftan inince ne merdivenler birbirini görmüyor.
Hmm.
Başka merdiven olduğunu göremiyor.
Evet, şöyle dönüyor.
Dönerek geldiği için orası iki yollu minare ve işte Hasankeyf'te evet önemli bir yapımız.
Kim aldı bir de? <laughs> Bu da böyle.
Neyse bu da böyle bir efsaneydi.
Evet.
O zaman bir sonraki sapan konularda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kayda girdim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ben JOOP TV'den Selvi. Partnerim Gamze. Sapan konulara hoş geldiniz. <laughs> Konumuz
Evet. Dur lan girmedik. <laughs>
girdim. Merhaba arkadaşlar. Sapan konulara. Merhaba arkadaşlar. Işık çiziliyor.
Patlar mı?
Patlıyor yalnız bu.
<laughs> Yalnız biz korkuyoruz.
Yani patlayabilir. Çok bir şey olmaz. Hemen fişini çekerim şuradan.
Bir şey olmaz diyor ya.
Yüksek bir ses, biraz duman. Korkarsınız. Bir şey olmaz ama.
Pardon.
Keselim mi? Tamam.
Gidiyorlar bir tane bıçak <laughs> icat ediyor. Bir tane bıçak.
İcat.
<laughs> Bıçakla icat yan yana gelince söylenmiyor.
Bıçak icat ediyorlar.
Bıçak icat ediyor. <laughs>
Bu bölüm bittiğinde kaydı kesersiniz.
Çok iyi. <laughs> Vallahi öyle. Ay gözümden yaş.
<laughs> Konulmuş. Gerizekalı. İki derviş uçuyorlar. <laughs> Konalım, tünelim mi şuraya?